Hani kar yağsa hayvan hipotermi geçirecek.
<laughs> Dışarıda kalsa daha mantıklı.
Evet. Annem izlerse olmaz.
Çok yakın.
Oo.
Yağsın kar yağsın aşk gününde yer.
Niye izlediğin için şimdi şöyle.
Çok güzel.
Ben Ahmet Serdar onu gösterip şey demiştim.
Canım arkadaşlarım, bir tanelerim, biricik arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Ne?
Ha?
Ne?
Hı? Ne bileyim, kitap falan olur herhalde. Şerife.
Merhaba.
Şerife ölüyor.
2 saat Çağatay'ın ayakkabı seçmesini bekledim.
Arkadaşlık vazifesi, yapacak bir şey yok.
Son 2 saat değişim yerinde sıra bekledik.
<laughs> Sıra bekledik. <laughs> Bunda haklı gerçekten. Bundan ben de şey.
Allah'tan hava ne çok soğuk ne çok sıcak ve çok güzel. Hava çok güzel.
Evet bak.
Çok az ve bulutlar falan o kadar güzel ki hava.
Çok güzel betimliyorsun.
Tabii canım.
<laughs>
Çok iyiyimdir o konuda. <laughs> Tam şarkı yazmalık hava.
Değil mi? Değil mi?
Bugün yazayım.
Bu arada yarın kime gidiyoruz? Şerife'ye gidiyoruz.
Evet.
Şerife yeni evlendi arkadaşlar.
Evlendim aynen.
<laughs> O günleri de göreceğiz inşallah. <laughs>
<gasps> Çağatay şu şey mi?
Ne?
Kedi şeyi.
Aa evet, hadi bakalım. Ama bence hani yapmış da hani nasıl yapmış o da var.
Hani kar yağsa hayvan hipotermi geçirecek.
<laughs> Dışarıda kalsa daha mantıklı.
Evet. Daha sıcak yani olur. Karın içi daha sıcak olur.
<laughs> Gerçekten ya.
Kulübenin içinden. Tamam, yazın çok güzel.
Neyse.
Serin tutar içini. Öyle mi yapar?
Aa.
Yazın da daha sıcak olur.
Hayır, daha sıcak olur ya karı nasıl?
Abi iğrenç.
Şerife'den böyle güzel bir soru geldi arkadaşlar. Diyor ki <laughs> kim kim gideceğiz diye bir şey.
Kim kim gideceğiz?
Size de söylemedim. Şimdi tiyatrodan Refika var. Refika gelmiyor. Tamam neyse, Refika'ya selam. Kim var?
Ben sordum sana.
Tamam işte düşünüyorum.
Evlenmeyeceğim.
Muratcan. Çakma AirPods.
Versene bana onu. Ne çakması çayı mı ne bu?
Kolum ağrıdı ya Şerife.
Başka kim?
He, Muratcan, Aslı. Aslı'nın ablası, Aslı'nın abisi geçen çekim.
Aa, Aslı'nın ablası çok tatlı bir kadın.
Evet bugün işte fal falan bakacağım ona.
Ama bana da bakıyor.
Tamam, sana da bakıyorum. Aa, fal nasıl bakılır? Onun şeyi de geliyor. Bu vlog dolu dolu oluyor. <laughs> Alo, alo.
Alo alo alo. Tamam.
Şerefe dememi istedi, biraz <laughs> erken gidecekmişiz.
Ya sus ya.
<laughs> Bu size değil. Şimdi bir tane adam gördü. Dedi ki ne çalıyor acaba diye sordu. Ben de dedim ki sorayım mı dedim. Sorma dedi. Ben de sordum. Yani 2 saat muhabbet ettiler. Şu an gidiyoruz.
Ama buna bayılıyorum.
Yani bayılıyormuşum ya.
Neye bayılıyorum biliyor musun?
Benim sayemde işte adam tanıdı.
Hayır, neye bayılıyorum biliyor musunuz?
<laughs> Bilmiyorum.
Müziğin işte bu kadar evrensel, bu kadar insanları bir araya getiren bir şey olması. Hemen 2 dakikada konuştum.
Mükemmel ya. Şu anda Migros'tayız.
Üçlü kase çok güzel.
Evet, çok güzel.
Abi param olacak var ya, bütün evi kaplayacağım yılbaşı şeyleri.
Evet. Bunlar çok güzel.
Ben Ahmet Serdar Ortaç'a bir şey demiştim. İleride evlenirsek bizim evimizdeki şey.
Ne anlatıyorsan ya.
Ondan sonra şey oldu.
Onunla buluştuk sonunda.
Köpekler sonra bu köpekler avlamaya başladı. Baş yazıcı vardı.
Muratcan kanalıma bir şeyler söyle.
Hepinizi seviyorum. Çağatay'a abone olun. 100 abonesiniz.
Huu. Huu. İşte örnek abone. <laughs>
Ben bir derviş.
Yazıcı vardı. Tamam mı? Şimdi
Sensin kalp yasın aşk kimin değil.
niye izlediğim için hiçbir şey yok.
Aşk sesi
Bakalım yerine
Onun için sürekli okumam lazım.
dinle. Abone olun.
Mesela yine de anlatayım.
Yeter. Bekliyoruz. Gelin menüyü inceleyelim.
Piyano, orta do, tamam mı? Bu bildiğimiz do bu.
Kahvaltı 60.
Do, re, böyle gidiyor, tamam mı? Yani 3, 4, 5, 6, 7, 4, 5. Şimdi do ile re arası bizim tam ses.
Ben bunu seçtim ya. Şunu zaten geçen yemiştim. Çok hoşuma gitti. Arkadan ses geliyor, kusura bakmayın.
Tamam mı?
Burayı kısa keseceğim. İşte şurası güzel ya.
Re ile mi arası.
Ben bunu seçiyorum.
Mi ile fa arası yarım ses.
Tatlı yer miyim? Pek yemem. Arkadaşlar fazla ses olduğu için, müzik olduğu için fazla kamerayı açamayacağım, kusura bakmayın.
Mi re bemol ne? Şimdi.
Ortam şahane. Bu ne Dilek abla?
Anladım. Tamam, okey.
O ne?
Hı? Hayır hayır.
O ne?
Bu kuklayla anlatıyor.
Nasıl yani?
Bak şöyle. Mesela boyun
Evet benim.
Hayır çıkma muhabbeti.
<laughs> Titriyorum tut.
Tamam. Sarıda mı?
Nasıl yani? Kukla ne işe yarıyor?
Bunda mesela boyun tutulması. Bak şuradan anlatıyorsun. Masajı. Boyun tutulması.
Tamam.
Aa, boynum çok ağrıyor.
<laughs> Çok iyi.
Boyun. Şimdi bunda da çizerek anlatıyorsun. Çıkacak mı? Neyi nereye çizeceğiz? Kağıt. Bir şey söyleyeceğim. Çağatay.
He.
Kağıt kalem de lazım.
Yanımda maalesef yok. <laughs>
Tamam. Şunu da çizebilirsin. Yine geçebilirsin. Yeşil ne? Yeşilde de.
Muhammed abi selam ver.
Teşekkürler. Teşekkürler. Geldi süremiz. Ha. Burada da mesela
YouTube'a koyacağım izniniz.
Hadi başlayalım hadi.
Hadi başlıyoruz.
Dur dur yapıyorsun. Hayır dur Çağatay manyak.
Ya video çekiyorum.
Bekle.
Şerife sen, Mine ben. 4. Evet, ablam, Murat, abim, Çağatay. Hadi. Al elini. Ha, evet. Arkadaşlar. Başla. Evet. Şimdi büyük önemli insanlar olur. Hani ben şey adamıyım ya falan. İş adamı. Ha, iş adamı. Bu bir iş adamı. İş adamlarının böyle bir şey olur. Böyle.
Gençler çok soğuk hava, gerçekten soğuk. Eve dönüyorum. Fazlası şey yapamadım ama eve dönmem lazım. Otobüs bekliyorum saat 11'e. Bu arada aldığım ayakkabılar bunlar. Yani bence gayet güzeller, parasını hak ettiğini düşünüyorum. Alabilirsiniz. Dostlar bakın ne buldum. Bok var. Alıyorsunuz. Kes ya. Bok var. Çok güzel. Bok var. Mükemmel bir şey aldım. 170'te 150'ye aldım. Çok güzel. Yanında zam olmuş. Neden ben de bilmiyorum ama güzel. Bunun açılımını kursa geçince orada yapacağım. Hadi açılışa geçelim. Evet, aldığımız... Evet. Yanımda Muratcan var. <laughs>
Selamlar.
Şimdi aldığımız eskiz defterini, gösterdiğim eskiz defterini şimdi açacağız. Evet, onun için heyecanlıyım. Neden bu kadar heyecanlandım bilmiyorum ama uzun zamandır açamayacağım büyük ihtimal. Evet, burada. Yani bu defter çok güzel bir defter. Şimdi bunu açacağız. Neyle açacağız? Tabii ki anahtarımızla. Hazır mısınız? Siz de bana şahitlik ediyorsunuz. Tabii ki Muratcan da bana şahitlik ediyor. Muratcan, kanalıma abone misin?
Tabii ki.
Emin miyiz?
Olmayanlara da tavsiye ediyorum.
Ya şuna bak ya. Şimdi bu neydi? <laughs> Şimdi defter gerçekten çok güzel. Şimdi arka kameraya çevir. Defteri açtık. Muratcan burada. Sen ver Muratcan.
Selam Çağatay'ın aboneleri.
Tabii kral.
Selam brolar.
Buralar. <laughs> Evet, bunu atalım. Çok güzel. Dokusu falan çok iyi. Yani derimsi bir şeyi var. Zaten Tarans'ın orijinal şey olduğu o kadar belli ki. Hani Tarans'ın şöyle göstereyim. Odaklayabilirsek. Heh.
Yumuşacık.
Bu deftere neler yapacağımdan soracak olursanız, olmazsanız da önemi yok, ben gene de söyleyeceğim.
Merak etmeyenler videoyu ileri sarsın.
Sarmasınlar çünkü söylemeyeceğim. <laughs> Şaka şaka söyleyeceğim. Şey yapacağız ya. Detaylı eskiz defteri oluşturmam gerekiyor. Bunun için de bunu da aldım. Daha düzenli bir şekilde çalışacağımı düşünüyorum.
Sayfası nasılmış ona bakayım. Kalın mı?
Sayfası kalın. Kalın kalın.
Kalın arkadaşlar sayfası. Çok güzel.
Bu arada şu anda Burger'dayız. Şöyle göstereyim. Burger'dayız.
Ateş sizi çağırıyor arkadaşlar.
Tamam, Burger'ın reklamını yapmadan <laughs> bırakayım ben şeyi. Provaya geldim. Onu söyleyeyim. Hadi görüşürüz.
Hala görünmüyorum.
İnşallah bu ay içerisinde.
Çağatay'ın kanalı merhaba.
Evet.
Erkele tarafı.
Takılayım. Aslında iyi oldu. Dejavu yaşadım ya. Bundan önceki videoyu izlemediyseniz beni göremiyorsunuz ama şuradan çıkan şeyden, butondan tıklayabilir, bizi izleyebilirsiniz.
Aynen.